Akran zorbalığı, bireylerin yaşıtları tarafından hedef alınarak sistematik bir şekilde zarar gördüğü, duygusal veya fiziksel şiddete maruz kaldığı bir davranış biçimidir. Genellikle okullarda, sosyal ortamlarda veya çevrimiçi platformlarda ortaya çıkar. Akran zorbalığı, saldırgan bir davranış biçimi olarak zorba ve mağdur arasında bir güç dengesizliği yaratır. Zorbalık, bir kez meydana geldiği gibi tekrarlayabilir ve mağdurlar üzerinde uzun süreli olumsuz etkiler bırakabilir. Akran zorbalığının farklı türleri vardır. Fiziksel zorbalık, itme, vurma gibi fiziksel saldırıları içerirken, sözel zorbalık, hakaret, alay etme veya sözel tehditleri kapsar. Sosyal zorbalık ise, bir bireyin sosyal ilişkilerini hedef alarak dışlama veya dedikodu yapma gibi davranışları içerir. Günümüzde dijital zorbalık da yaygınlık kazanmıştır. Sosyal medya veya mesajlaşma uygulamaları üzerinden yapılan hakaretler ve iftiralar mağdurlar üzerinde derin etkiler bırakabilir. Zorbalık yalnızca mağdurları etkilemekle kalmaz. Aynı zamanda zorba üzerinde de olumsuz etkiler yaratabilir. Zorba, zamanla empati yoksunluğuna, düşük benlik saygısına veya psikolojik sorunlara yol açabilecek davranışlar sergileyebilir. Akran zorbalığı hem bireyler hem de topluluklar için ciddi sonuçlar doğurabilir. Mağdurlar, kaygı, depresyon, düşük öz saygı gibi psikolojik sorunlarla karşılaşabilir. Bu durum, akademik başarısızlık ve okuldan kaçma gibi davranışlarla sonuçlanabilir. Akran zorbalığını önlemek için ailelerin, öğretmenlerin ve toplumun farkındalık yaratması büyük önem taşır. Okullarda zorbalık karşıtı programlar, destek grupları ve duyarlılık artırma çalışmaları bu sorunun üstesinden gelmek için etkili araçlar olabilir. Farkındalık seviyesinin artırılması, zorbalıkla mücadelede en önemli adımlardan biridir. Bu sayede çocuklar ve gençler, zorbalığa karşı daha etkili bir şekilde savunma mekanizmaları geliştirebilirler. Eğitim, farkındalık ve dayanışma ile akran zorbalığının üstesinden gelmek mümkündür.